Evet. Hayırlı sabahlar diliyorum. Kıymetli basın mensupları, değerli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri ve mekan sahibimiz değerli TÜGVA Başkanımız İbrahim Bey. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün burada önümüzdeki hafta 21, 22, 23 Kasım tarihlerinde gerçekleştireceğimiz 4. Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşlarının Fuarı'nı ve mottomuz da İslam Dünyası İstanbul'da Buluşuyor mottosuyla yola çıkacağımız fuarımızın sizlere tanıtımını yapmak için buradayız, huzurlarınızdayız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben İDSB Genel Sekreteri Eyüp Akbal. 2005 yılında 31 Aralık'ta bizim kuruluşumuz, Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in Başbakanlığı döneminde Bakanlar Kurulu kararıyla Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşu olarak kuruldu. Yaklaşık 40 ülkeden katılımcının olduğu o dönemde 350'ye yakın bir üye ve dernek ve STK'mız vardı. Bugüne geldiğimizde yaklaşık olarak 20 yılı geride bırakıyoruz. Çok önemli icraatlara imza atmış bulunmaktayız. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfımızın çatısı altında ilk olarak başlamıştı. Çünkü daha önce Türkiye'de biliyorsunuz <clears throat> sivil toplum kuruluşları çatı örgütü olarak TGTV kurulmuştu 1 Mayıs 2005 yılında. Yine 31 Aralık'ta da bizim kuruluşumuza izin çıkmıştı. Dolayısıyla buradaki temel amacımız İDSB olarak söyleyeceğim. Temel amacımız İslam dünyasında işbirliği, network'ü geliştirmek, uluslararası tecrübe paylaşımı yapmak, uluslararası hukuk, hak ve hukuk, adaleti, eşitlikler konusunda mazlumların yanında yer almak ve ülkeler arasındaki diyalogları geliştirmek ve bir ümmet inancıyla, tek ümmet inancıyla bir araya gelip sorunlarımızı paylaşmak üzere bu kuruluşumuz tesis edilmiştir. Bugün sizlerle beraber bahsedeceğimiz konu 4. Uluslararası Sivil Toplum Fuarımız. Bu fuarımız gerçekten çok büyük bir önem arz ediyor. Dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz bildiğiniz üzere. Burada yaklaşık olarak 40 ülkeden katılımcı sağlıyor, katılımcı var. Türkiye ve yurt dışından özellikle Indo, Afrika, Asya Pasifik ülkelerinden, Avrupa ülkelerinden çok sayıda derneklerimiz, vakıflarımız kendilerini fuarımızda temsil edecekler. Şimdi ben kısaca bu bilgi verdikten sonra Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı ile beraber yapacağımız için de ben İsmail Bey'in de TGTV ile ilgili birkaç cümle paylaştıktan sonra basın bildirisini sizlere paylaşacağım. Buyurun İsmail Bey.
Teşekkür ederim.
Sayın basın mensupları ve misafirlerimiz, hoş geldiniz bu fuar tanıtım toplantısına. Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı 1994 yılında kuruldu. 160 kadar Türkiye'nin önde gelen sivil toplum kuruluşunun çatısı altında barındıran bir çatı kuruluştur. Sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğini arttırmak, birlikte gönüllülük esası üzerine faaliyetlerini sürdürmek üzere yola çıkmıştır. Bu geçtiğimiz süreç içerisinde de birçok Türkiye'nin kriz noktalarında veyahut da normal zamanlarında STK'ları bir çatı altında toplayıp onları koordine edip STK'ların işbirliğini arttırma yönünde ciddi çalışmalar yapmıştır. İDSB, TGTV'nin içinden doğmuş uluslararası bir yapıdır. Bu sene daha önce 3 kere düzenlediğimiz STK Fuarı'nın dördüncüsünü inşallah 150'den fazla katılımcı STK'nın katılımıyla inşallah Atatürk Havalimanı C Terminali'nde toplayacağız. Sadece bir fuar değil, aynı zamanda İslam dünyasının temel kriz konularında, başlıklarında burada ilgileriyle işleyeceğiz. Tabii Gazze bütün İslam coğrafyasının kanayan bir yarası olduğu için ana temamız Gazze olacak. İslam dünyası İstanbul'da buluşuyor mottosuyla inşallah fuarımızı hem STK'ların birbirleriyle kaynaşması hem de sivil toplumda ve sivil toplumun çalışma yaptığı konularda toplumu bilgilendirme konusunda inşallah güzel bir çalışma yapacağız. Teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.
Ben teşekkür ederim. Müsaade buyurursanız ben basın bildirimizi de okumak istiyorum.
Bir dakika.
Alalım. Bildiğiniz üzere bu her iki kuruluş da çatı kuruluştur. Dolayısıyla çatı kuruluşların temel fonksiyonu koordinasyonu sağlamak, organizasyonlara ev sahipliği yapmak, birbirleri olan üyelerimizin faaliyetlerinin alanına girmeyip onların faaliyetlerini tanıtmak ve kaynaştırmak amacıyla kurulan iki tane çatı örgüttür bu. Evet, şimdi sizlerle bu basın bildirimizi paylaşmak istiyorum. 4. Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşları Fuarımız İstanbul'da gerçekleşiyor dedik. 150 tane STK ve bir araya geliyor.
21-23 tarihleri arasında Atatürk Havalimanı C Terminali'nde düzenlenecek olan 4. Uluslararası STK Fuarı, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ile ve Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı tarafından organize edilmektedir. Fuara Türkiye ve İslam dünyasından yaklaşık 150 üzerinde sivil toplum kuruluşu katılacak. Katılımcılar arasında daha az önce arz ettiğim gibi Orta Doğu'dan 23 tane, Afrika'dan 15 tane, Asya'dan 11 ve Batı ülkelerden 6 tane STK'mız yer alacak. Fuarın ana hedefine gelince özellikle son 7 Ekim'den bu yana süre gelen, daha önce de biliyorsunuz, 7 Ekim'de süre gelen İsrail'in Gazze soykırımı ile de başlayıp daha sonra Lübnan, Suriye üzerinden hegemonyasını devam ettirme amacına dönük Siyonist ideolojinin yol açtığı insan hakları ihlallerine dikkat çekmek ve küresel sorunlara karşı çözüm önerilerini geliştirmek ve İslam dünyasında kardeşlik ve dayanışma ruhunu pekiştirmektir. Ana temalar ve etkinliklere gelince fuarımız 6 ana başlık altında gerçekleştirilecek etkinlikler ve panellerle dikkat çekecektir. Bunlardan bir tanesi en önemli mottomuz da Gazze İstanbul Deklarasyonu yayınlayacağız. Onun hazırlıkları tamamlandı. Fuarımızdan hemen onu deklare edeceğiz inşallah. Gazze'de yaşanan soykırım ve bölgede işlenen insanlık suçlarına dikkat çekmek amacıyla İslam dünyasındaki STK'ların ortak sesi olarak Gazze İstanbul Deklarasyonu yayınlanacaktır. Bu deklarasyon, Siyonist ideolojinin bölgedeki tehlikelerine karşı, yayılmacılarına karşı uluslararası topluma güçlü bir uyarı niteliği taşımaktadır sivil toplum kuruluşları olarak. Diğer başlığımızda Uluslararası Aile Panelimiz olacak burada. Afet, küresel tehditlere karşı aile yapısını koruma üzerine düzenlenen panelde uzmanlar aile kurumunun güçlendirilmesi üzerine çözüm önerilerini tartışacaktır. Bu da İDSB'nin ana konularından bir tanesidir. Aile konseyimiz var bizim. <clears throat> Uluslararası İslam dünyasındaki birçok coğrafyanın farklılığından dolayı oluşan aile içi sorunların ve cinsiyet sorunlarının tartışıldığı bir alandayız ve tehdit oluşturan bir alandayız. Bununla ilgili çözüm konuları dile getirilecektir. Bir diğer panelimizde Uluslararası Afet Yönetimi ve yönetim paneli olacaktır. Afet durumlarında sivil toplum kuruluşların kamu kurumları ile koordinasyonu ele alan bu panel AFAD koordinatörlüğünde gerçekleştirilecektir ve AFAD yönetiminde işbirliği stratejilerine odaklanacaktır bu panelimizde. Bir diğer önemli panelimiz yine insanlık sorunu ile ilgili olan bir kısım. Göç ve insani krizler paneli. Artan savaşlar, afetler ve insani krizler nedeniyle yaşanan güç olgusunu ele alacak olan panelimiz, kriz anlarında etkin koordinasyonun nasıl sağlanabileceğini tartışacaktır. Panelde ulusal ve uluslararası STK'lar deneyimlerini paylaşacak ve kriz yönetimi konusunda çözüm önerilerini sunacaktır. Malum olduğu üzere hem Gazze konusunda hem Türkiye'de geçen yıl yaşadığımız o malum deprem konusunda çok hızlı hareketler, koordinasyonlar sağlandığı için çok en az sayıda bir şeyimiz oldu, kaybımız oldu. Afet ve insani yardım saha sergimiz olacak burada, paneli fuarımızda. Afet durumlarında kullanılan müdahale araçlarının sergileneceği, bu önemli. Bu alan ziyaretçilere afet yönetimi ve insani yardım çalışmaları hakkında bilgi sunacaktır. Sergi özellikle gençlerde afet bilincini artırmayı ve yardımlaşma kültürünü güçlendirmeyi hedeflemektedir. Sivil Toplum Fest, STK Fest diye bir etkinliğimiz daha olacak. Bu da gençlere yönelik bir etkinliğimiz. Gençlerin sivil toplum projelerine ilgisini artırmak amacıyla düzenlenecek atölyelerde gençler STK'larda bir araya gelme fırsatını bulacak ve çeşitli konularda eğitim alacaklardır. Atölyeler insanlık vicdanı, dil teknoloji, afet ve insani yardım temalarında gerçekleşecektir. Fuarın katkıları ve beklentiler konusuna gelince de Uluslararası STK Fuarı, İslam dünyasında sivil toplum kuruluşlarının işbirliğini güçlendirmeyi, Gazze'deki soykırımı ve Siyonist ideolojinin küresel etkilerini küresel ölçekte duyurmayı ve bu bölgesel dayanışmayı artırmayı hedeflemektedir. Fuar süresince 32 panelist yer alacak, çeşitli atölye ve çalışmaları ve 20'den fazla etkinlik düzenlenecektir. Ayrıca afet yönetimi ve insani yardım alanlarında önemli bilgiler sunan bir saha sergisi de ziyarete açılacaktır. Değerli basın mensupları fuara katılarak etkinlikleri takip edebilir ve oturumlar hakkında bilgi alabilir basın mensuplarımız bu arada. İslam Dünyası STK'lar Birliği ile TGTV ve tüm gönüllüleri, öğrencileri, gençleri, İstanbulluları ve büyük sivil toplum kuruluşlarını buluşmasına davet ediyoruz. Gelin dayanışmanın ve kardeşliğin sesini İstanbul'dan dünyaya hep birlikte yükseltelim diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet. Konuyla ilgili, fuarımızla ilgili soru alabiliriz. 21, 22, 23 Kasım Atatürk Havalimanı C Terminali'nde gerçekleşecektir fuarımız. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız da bir aksilik olmasa programımızda yer alacak, katılım sağlayacaklardır. Bu çok önemli bir organizasyon. Hem süreçle ilgili olarak hem konjonktürle ilgili olarak hem zamanlama da çok önemli burada. Gerçekten hem sivil toplum kuruluşu artık büyük bir güç oldu. 21. yüzyılda sivil toplum kuruluşlarının etkin bir rol aldığı bir dönemde bu fuarların organize edilmesi ve ayrı ayrı çalışan Kurumların burada bir araya gelip çalışmalarını paylaşmaları, etkinlikleri göstermeleri, sinerji oluşturacağını düşünüyoruz bu etkinliklerde. Aynı zamanda da İstanbul biliyorsunuz <clears throat> İslam dünyasının da bir kalbidir. Kalplerin buluştuğu bir yerdir. İslam dünyası coğrafyasında herkesin gelmek istediği bir yerdir İstanbul. Buradan tüm dünyaya, tüm İslam dünyasına bu birlik, beraberlik ve dayanışma mesajını hep beraber iletmiş olacağız. Fuarımız bunun için bir araç olarak değerlendirilmelidir. Amacımız tüm dünyaya bu sesimizi duyurmak, daha güçlü bir İslam birliğini oluşturabilmek, daha güçlü bir insani yönetimi göstermek gibi bir çalışma içerisindeyiz. Ben bunu bu açıdan baktığımda bu fuarı çok önemsiyorum. Bu fuarın ciddi anlamda bir katkı sağlayacağını da düşünüyorum ben İsmail Bey.
Teşekkür ediyorum. Aslında Türkiye ve İstanbul birçok yerin merkezi haline dönüşmeye başladı. Ama son yıllarda aynı zamanda İstanbul sivil toplumun da merkezi haline dönüşüyor. Özellikle İslam coğrafyasında ne kadar sivil toplum kuruluşu varsa İstanbul'da temsilcilikler veya şubeler açmaya çalışıyorlar. Biz de İDSB ve TGTV olarak bu fuarla bu aradaki işbirliğini inşallah kaynaştırmış olacağız. Güzel çıktılar olacağını düşünüyoruz. Hem fuarla birlikte kriz konularımızın da konuşulduğu ve bunlara çözümler üretildiği, tekliflerin sunulduğu bir toplantı olacak inşallah. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Bu Gazze İstanbul Deklarasyonu paneli için konuşmacılar belli mi acaba? Kimler konuşacak? Bir de bu paneldeki amacınız nedir? Vermek istediğiniz mesaj nedir?
Şimdi deklarasyonun asıl amacı tüm sivil toplum kuruluşlarımızın bugüne kadar yapmış oldukları, söyledikleri bu çalışmaları bir yere toplayıp bir ortak ses olarak duyurmaktır. Burada panelistlerimiz, konuşmacılarımız belli. Ben burada bugün bu isimleri paylaşmıyorum ama isimlerimiz hazır bizim. Orada arkadaşlardan bilgi alabiliriz. Bu önemli bir konu bu bizim için. Çünkü bu deklarasyon çok etkin bir şekilde duyurulması gerekiyor. Onun için aşağı yukarı 2 aydır bir hazırlık yapıyoruz burada. Evet. Peki, teşekkür ederiz katılımlarınızdan dolayı. Ev sahibimize de çok teşekkür ediyoruz. Yalnız bırakmadılar bizi. Teşekkür ederim.